Akdeniz Eczane Teknisyenleri Federasyonu üyeleri ve ailelerini kahvaltıda bir araya getirdi.
Sayın,
Karaağaç İsa Taş Paradise'da gerçekleştirilen kahvaltı programına Federasyon Başkanı Cemal Çelik, İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Levent Yılmaz, İSTE Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mustafa Yüksek, Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Diyap Atar, Ticaret Odası Yönetim Kurulu üyeleri Müfit Tennioğlu ve Muhsin Yeter'in yanı sıra eczacı teknisyenleri ve aileleri katıldı. Dayanışma kahvaltısının açılış konuşmasını yapan Başkan Cemal Çelik, bugünlere gelmek için çok zorlu yollardan geçtik. Bugün hepimizin yasal hakları var dedi.
biz buraya kolay gelmedik. Ben özetle bir yaptığımız işleri size bilgi vereceğim. 1997'de 11 kişi bir araya gelerek sektörümüzü kurtarmak, sektörümüzü meslekler grubuna geçirmek için toplandık. Ve mücadelemiz başladı. Öncelikle 1997'de meslektaşlarımızın hiçbir mesleklerinde ismi yoktu. Bizim ismimiz yoktu. %70'i sigortasız çalışıyordu. Bunların sigortalı olanlar da 10 günlük, 15 günlük. Önce bunları el attık ve şu an herkes sigortalı. Değerli başkanım, eğitim için mücadelemizi verdik. Bölge milletvekilleriyle bir araya gelip, iktidar ve muhalefet milletvekilleriyle bir araya gelip Milli Eğitim ve Sağlık Bakanlığı'yla sık sık görüşme sağladık. Bizler eğitim istiyoruz, daha tecrübeli teknisyen istiyoruz, daha iyi hizmet vermek istiyoruz diye öneride bulunduk. Sağ olsun Milli Eğitim Bakanı, Sağlık Bakanı bu önerimizi kabul gördü ve mevcut çalışanlara 1456 saat bir eğitim sunarak yaklaşık İskenderun'da 500 kişiye belge verdik. Teknisyen belgesi. Verdikten sonra tek tek illerde üniversite açılmaya başladı. Şu an 19 ilde Eczane Teknisyenliği Üniversitesi var. İnşallah 20.sini de İskenderun olarak bir Türkiye'de ilk, bunu Sayın Rektör Yardımcım anlatacak size. İskenderun'da açacağız. Bu da bizim için gurur verici bir şey.
Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Levent Yılmaz ise Cemal Başkan'ın yaptığı mücadeleler gerçekten çok önemli. Bizler de Ticaret ve Sanayi Odası olarak elimizden gelen desteği veriyoruz dedi.
Sağlayacak her türlü faaliyetin içerisinde bulunduk bugüne kadar. Eczacı Teknisyenleri Federasyonumuzun da dernek adıyla başlayıp daha sonra federasyon olması sürecine kadarki dönemde biz hep kendilerinin yanında olma gayreti içerisinde bulunduk. Şu an Hatay'da yaklaşık 3000'in üzerinde üyesiyle çok güçlü bir federasyon oluştuğunu da hepimiz yakından takip ediyoruz.
Bundan sonraki süreçte de Ticaret Sanayi Odası'na teknisyen arkadaşlarımızın ihtiyaç duyduğu her konuda onların yanında olacağımızı ifade etmek istiyorum.
İskenderun Teknik Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mustafa Yüksek ise burada bulunmaktan son derece mutluyum. İskenderun Teknik Üniversitesi olarak çalışmalarımızı tamamladık. Dosyamızı YÖK'e yolladık. İnşallah İskenderun'da eczacı teknisyenleri bölümü olacak dedi.
Başkanımızın gayretlerini biz çok iyi takip ediyoruz ve sağ olsun çok çalışıyor. Bizlere bu vesileyle bu eczane teknisyeni arkadaşlarımızın eğitimleriyle beraber icra ettikleri mesleği donatmaları noktasında talepleri oldu. Eczane teknisyenleri bölümü açılması noktasında bizimle üniversiteyle kendileri arasında köprüyü kuran Müfit Denlioğlu hocamız, abimize teşekkür ediyorum, başkanımıza da. Ve biz yaklaşık 3-4 ay önce dosyamızı oluşturduk ve YÖK'e gönderdik. Sizin eczane teknisyenleri bölümünün açılacağından şüphemiz yok.
Yapılan konuşmalar sonrasında ise davetliler kendi aralarında sohbet gerçekleştirdi.